Eren Mantı birinci kalite el yapımı Kayseri mantısı üretmek amacıyla kurulmuş ve ilk günkü çizgisini koruyarak ciddi firmaların tercihi haline gelmiştir. Firma müşterilerinin ihtiyaçlarına kolay ve hızlı ulaşmalarını sağlayarak etkin ve güvenilir hizmet sunmalarını, iş performanslarını artırırken maliyetlerini düşürmelerini ve zamandan tasarruf etmelerini sağlamaktadır. Eren Mantı Yönetim Kurulu üyesi ve firma ortağı Önder Balkaya'dan çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Firmamız 1990'lı yılların başlarında aile ortamında faaliyetini göstermeye başlamıştır. Daha sonra da profesyonel olarak 1995 yılından sonra üretim ağını geliştirerek iş yeri konseptine girmiştir. İlk günkü çizgisini koruyaraktan bugünlere kadar gelmiştir.
Firma birinci kalite el mantısıyla müşterilerinin damak zevkine hitap etmektedir.
Firmamız birinci kalite el mantısı yapımıyla uğraşmaktadır. Bugün bilinçli olan tüm tüketicilerin ciddi firmaların tercihi haline gelmiştir. Firmamız doğru yerde doğru müşteriye ulaşarak, müşterilerimizin ihtiyaçlarını tespit ederek müşterilerimize kazanç ortağı olmayı hedeflemiştir.
Firma sektöründe lider firmalardan biri olarak bünyesinde 150 kişiye istihdam sağlamaktadır.
Bugün üretimhanemiz 1500 metrekare kapalı alan, 2000 metrekare açık alan olmak üzere toplam 3500 metrekarede faaliyet göstermektedir. Aşağı yukarı 150'ye aşkın mantı yapan personelimiz bulunmaktadır. Bugün Türkiye'nin en büyük kıymalı el mantısı imalatçısı diyebiliriz kendimize. Bu şekilde faaliyetimizi devam ettirmekteyiz.
Soğuk zincir ünitelerinde -40 derecede dondurulan ürünler firmaya ait özel frigofirik araçlarla müşterilerine ulaştırılmaktadır.
Eren Mantı ürünleri müşterimize kendi oluşturmuş olduğumuz pazarlama ağı sayesinde ulaşıyor. Ürünlerimiz önce yapıldıktan sonra eksi 40 derecede donduruluyor. Eksi 40 dereceden sonra eksi 18 frigofirik araçlarımızla müşterilerimize temin ettiğimiz olduğumuz derin dondurucular vasıtasıyla teşhir ediliyor. Bugün Tekirdağ bölgesi, İstanbul bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesinde 2000'e aşkın noktaya hizmet vermekteyiz.
Önder Balkaya konuşmasında ürünlerini tercih eden tüketicilerin dikkat etmesi gereken noktalara değindi.
Tüketicinin dikkat etmesi gereken konu, şimdi öncelikle bizim ürünümüz soğuk zincir ünitesinden geçtiği için nihai tüketici bunu bayilerimizden aldıktan sonra en fazla işte ürünü çözmeden ya da bozmadan bir muhafaza etmesi lazım. Nasıl ki bir etin Çözüldükten sonra tekrar donması bir sıkıntı yaratıyorsa mantı da aynı unsurları taşımakta. Çünkü biz içine gerçek %100 dana eti kullanmaktayız. Diğer mantılara oranla bizim mantımızın hassasiyet oranı daha fazla. Aynı tazeliği koruyabildiğimiz için, soğuk zinciri yakalayabildiğimiz için mantımızın bir başka özelliği 7 ya da 8 dakikada kaynayabilme özelliğine sahip. Bu da ev hanımları, çalışan memur kısmına daha bir pratik ve çözümü kolay, lezzeti çok bir yemek haline gelmiş oluyor.
Önder Balkaya son olarak firmanın vizyon ve misyonunu mikrofonlarımıza paylaştı.
Kurulduğumuz günden bu yana Türkiye'nin en büyük el mantısı imalatçısı olarak kendimizi hedefledik ve şu anda o konumdayız. Aynı kalitede, aynı bilinçte ürünleri üretip satmaya devam etmeyi düşünüyoruz. Bugün Türkiye'nin her bölgesinde kendine özgü damak tatlarına ait, lezzetlerine ait yöresel mantılar bulunmaktadır. Ama Eren Mantı Mantimo olarak tüm bölgelere mantımızı sevdirebildik. Aynı kaliteyi, aynı lezzeti, aynı tadı yıllarca da sürdürmeyi düşünüyoruz.
Firma ISO 22000-2005 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi ve ISO 9001-2008 Kalite Yönetim Sistemi standartlarına uygun olarak üretim yapmaktadır. Eren Mantı Üretim Müdürü Nuran Gencer'den üretim alanlarında çalışma prensipleri hakkında bilgiler aldık.
Ben Üretim Müdürü Nuran Gencer. Eren Mantı'da kalite ilk ham madde temininde başlar. Üretim aşamasında gerek personelin gerekse kullanılan ekipmanların hijyen ve dezenfektan kurallarını takip eder. Firmamız gıda üretiminin tüm basamaklarında yetiştirmeden başlanarak işleme, imalat, dağıtım ve tüketim noktasına ulaşıncaya kadar olabilecek tehlikeleri belirleyerek bu tehlikelere karşı etkili tedbirler almıştır. Güvenilir ve sağlıklı ürünler üretmeyi hedeflemiştir. Tüm halkımıza afiyet olsun.